Hepinize merhabalar dostlar. Yine Adana Karataş'tayız. Havada ciddi anlamda bir sis var. Gördüğünüz gibi. Av yapmaya geldik. Hedef balık bugün levrek olacak. Spin yapacağız. Biraz da canlı kullanacağım. İnşallah bir şeyler tutmaya başarırım. Rast gelsin hepinize. Çok büyük bir parça değil. Evet. Evet. Hepinize Oo, çok güzel bir levrek geliyor. Maşallah. Güzel bir levrek daha aldık arkadaşlar. Arkadaşlar oltanın ucuna bakın. Şöyle artık bu balığımızı alalım. Şöyle sana zahmet. Balığımız zaten kendisi bayağı yorulmuş. Suyun üstüne de çıktı. Çok da büyük bir balık değil açıkçası. Bakalım neymiş bu. Evet, çok enteresan bir şey arkadaşlar. Bakın. Denizin tatlı suyla tuzlu suyla buluştuğu yer. Tam ağız. Adana bölgesinde buna kızıl kanat deniyor. Ben de tahta pullusu da deniyor diye bir namıyla. Onu tekrardan bana ver. Tut elinle bana ver. Arkadaşlar şöyle göstereyim size de. Bunun yeri deniz tabii ki. Tekrardan atıyorsun. Rast gelsin hepinize. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi bunu hemen salımını gerçekleştireceğim. İğneden yavaşça çıkarayım. Şöyle bir dakika, gel bakayım evladım, nasıl yutmuşsun sen bunu böyle.
Evet. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi salımımızı yapıyoruz. Evet, herkese rast gelsin. Değerli arkadaşlar, günün son balığı bu olacak. Ufak bir ispendek. Daha doğrusu ispendek bile değil. Bunu tekrardan salım yapacağız. Günü de bu şekilde sonlandırıyorum. Herkese rast gelsin diyorum.